Merhabalar, ben Mucizevi Lord. Sonunda yönetmen abimiz uyandı ve uzun zamandır fragman gelmediğini fark etti. Ve bizim için 5. sezon 11. bölümü olan Kwamilerin seçimi Part 2'nin fragmanını yayınladı. Fragmanda önemli olan şeyler neredeyse yok. Çünkü olacakları zaten önceden tahmin etmiştik ve biliyorduk. Ha, sızıntılardan değil bu arada. Zaten Part 1'i izlediğimizde gelecek bölümde neler olacağını ve nasıl biteceğini tahmin etmek o kadar zor değildi. Ve bölümün resmi olarak özeti de paylaşılmıştı zaten. Tabii ki eğer sızıntılar olmasaydı bölümleri daha heyecanla bekleyecektik. Çünkü Mucize Fandom zaten Twitter'a girdikten sonra bildiğim ben Twitter'dan iğrendim abi. Şimdiden söylüyorum, ben bu bölümün incelemesini yaparken kesinlikle oha müthiş bir bölümdü, harikaydı falan demeyeceğim. Çünkü bölümdeki tek olay şu, yani bir keresinde nasıl Uğur Böceği'nin yerine Scarabella geçmiştiyse bu seferse Scarabella ile birlikte Kara Kedi'nin yerine Zoe geçiyor. Yani başka abartılacak hiçbir şey yok. Ve son olarak fragmanı incelemeye geçmeden önce size Telegram kanalımızdan bahsetmek istiyorum. Peki ya bu Telegram kanalında neler göreceksiniz? Mucize hakkındaki en güncel haberleri, yeni bölümlerin canlı yayında izleme linklerini, bölümler çıktıktan birkaç saat sonra kaliteli olarak, belki de bu zaman da alabilir biraz, yani 3-4 saat falan. Her neyse bölümleri Telegram kanalına yükleyeceğiz. Ve en önemlisi ise bölümleri Türkçe dublajlı olarak yükleyeceğiz. Yani bütün mucize evreninden haberdar olmak istiyorsan aşağıdaki linke tıkla ve Telegram kanalımıza gel. Ve evet, ben de farkındayım, hiç iyi bir reklam konuşmacısı değilim. Neyse videoya geçelim. Fragmanın başında çocukları görüyoruz. Kantinde yemek yerken Marinette birden düşüyor. Neden bilmiyorum, çok garip bir şekilde düşüyor bu arada. Adrien ona yardım ederken Chloe geliyor ve büyük bir ihtimal ona tekrardan zorbalık yapmak istiyor. Ama Zoe gelip Marinette'e yardım ediyor ve kardeşini susturuyor. Sonra ise helal olsun lan.
Helal olsun Zoe.
Ya bu kızı ben seviyorum ya. Alkışlıyorlar falan böyle. Ha bir de yüzük hala parmağında, yani hala kara kedimiz Zoe. Oğlum eskiden bu Chloe'ye selam veremezdi korkusundan, şimdi kara kedi olmuş ya, tabii insanda bir malafat yükselmesi yaşanır. Evet, kara kediyim oğlum, ben kimden korkacağım ki zaten. Ve Gabriel da Alya'nın Uğur Böceği, Zoe'nin ise kara kedi olduğunu biliyor aslında. Neden? Çünkü Alyanslar sizin her türlü her şeyinizi ölçebilen bir cihaz. Bugün ne kadar kalori aldınız, verdiniz, ne kadar yürüdünüz, ne kadar mesafe kat ettiniz, bilmem kaç kere tuvalete gittiniz, hepsini hesaplıyor bu alet. Ve şu ikisinde insanüstü olaylar fark etmiş. Tabii Gabriel'e otomatik olarak mesaj gönderiliyor ve Gabriel da bunların kimliğini buluyor. Daha sonra ise Natalie'yi görüyoruz. Tekrardan Emily'nin videolarına bakıp bir şeyler düşünüyor. Belki de bu bölümde olabilecek en iyi şey olur. Emily'nin yeni sırları ortaya çıkar. Ve fragmanın sonlarına doğruysa Gabriel'ı tekrardan görüyoruz. Bir sürü Kwami'den güç alıp Direkt kendisi gidiyor olay yerine. Tabii ki bölümün sonunda mucizelerimizi gerçek Uğur Böceği ve Kara Kedi geri alacak. Yani fragman buraya kadardı. Dediğim gibi pek bir şey yoktu fragmanda. Sadece boşluğuna denk gelmiş ve oğlum bu şu fandom boş kalmasın da bir şeyler konuşsunlar diye ortaya bir fragman atmış. E sağ olsun bari bunu yapıyor adam. Yani sızıntıları önleseydi de daha iyi olacaktı. Ben şu sızıntılar olayından sonra bayağı bir depresyona falan girdim oğlum. İçine ettiler oğlum mucizenin, neyse. Videomuz buraya kadardı. Fragman ve bölüm hakkında farklı düşünceleriniz varsa eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.